Yitik özneden toplumsal aktöre.
Bu topraklar üzerinde yaşayan her insanın düşüncesine saygı duyulmasını savunuyorum. Hangi düşüncede, hangi fikir kampı içerisinde yer alırsa olsun, onun bir insan olarak kabul edilmesi lazım ve inancından dolayı horlanmaması, kınanmaması, ayrı muamelelere tabi tutulmaması lazımdır. İsterse benim inancımın tam zıttı olsun.
Diriliş, direniş ve varoluş destanımız. Bizler, medeniyet değerlerimiz ve içinde bulunduğumuz toplumsal gerçeklikten hareketle güçlüyü haklı değil, haklıyı güçlü kılan bir anlayışla yola çıktık. Yola çıktığımız o günlerde vesayet koalisyonu hangi tip insanın önemli, hangi düşüncenin muteber, hangi inancın yaşamaya daha uygun olduğuna tek taraflı karar veriyordu. Böylesi zamanlarda sendikamız uzun ve meşakkatli yolculuğun ilk adımlarını atıyordu. Sendikacılığı şiddete indirgeyen bir düzlemden sıyrılarak fikrin ve sivil itaatsizliğin dönüştürücü gücünü merkeze alan bir anlayışla mücadelemiz yürütülüyordu. Attığımız her adım, vesayetçi güçlerin imtiyazlı hayatını derinden sarsıyor ve tehdit ediyordu.
Halde bu törene katılmama müsaade edilmiyor. Kes sesini, konuşmaya hakkın yok.
Öğrencilerin ikna odalarından, turnikelerden kampüslere giremediği, hatta suçlu muamelesi gördüğü, inancının gereğini yerine getirmek isteyenlerin görevlerinden atıldığı, annelerin garnizonlara alınmadığı, yirmi sekiz Şubat zorbalığına karşı mücadelemizi birçok bedel ödeyerek sürdürdük.
Düşünce ve inançları yüzünden yargılanan insanlarımızın haklı mücadelesinde yanlarında oldu. Baskının hüküm sürdüğü dönemlerde ülkemiz Cumhuriyet tarihinin en büyük ekonomik krizleriyle sarsılırken insanca yaşam için emeğimizin hakkını savunduk. Emperyalizm yakın coğrafyamızda işgale kalkıştığında karşılarında biz olduk. Tüm mazlumlar adına hakkı ve adaleti haykırmaktan vazgeçmedik. İçinde kimi sendikaların da bulunduğu Ulusal Birlik Hareketi platformu gibi darbe destekçisi yapıların karşısında olduk.
Milleti hizaya getirmeye teşebbüs eden darbecilere de, darbecilerle aynı havayı teneffüs eden vesayetçilere de hadlerini bildirdik, bildirmeye devam edeceğiz.
Umutsuzluğa düşmüş vesayet aklının çaresiz saldırısı olan yirmi yedi Nisan e-muhtırasına hak ettiği cevabı verdik. Sivil siyaset ve tam demokrasi kararlılığımızı deklare ettik. Darbenin yarattığı travmalardan kurtulmaya yönelik her çabaya destek verirken, eğitim sisteminde vesayetin izlerini yok etmeye dönük her çalışmanın liderliğini üstlendik. Milli güvenlik dersini kaldırarak apoleti sınıftan biz çıkardık. Kamuda kıyafet özgürlüğünün elde edilmesinde öncü olduk. Toplu görüşme garabetine son veren toplu sözleşme hakkının mimarı olduk. Anayasa referandumunda toplu sözleşmeye de toplumsal sözleşmeye de evet kararımızla özgürleşme, sivilleşme, demokratikleşme noktasında millet iradesinin yanında olduğumuzu haykırdık.
Bir defa bu teklif makul bir teklif değil. Dolayısıyla bu teklifi kabul etmek mümkün değil. Ben Kamu Görevlileri Sendikaları Heyet Başkanı olarak dışarıda değerlendirme yapmayı uygun görüyorum ve heyeti dışarı alıyorum bu soruyu.
Sendikal haklar bizimle önem, sendikalı olmak bizimle değer kazandı. Yetkili ve en büyük sendika olmanın ötesinde dirençli ve doğru sendika olmanın hakkını verdik.
Masaya getirdiğimiz teklifler makbul teklifler. Dolayısıyla kamu işverenden de makul adımlar bekliyoruz.
Güveni güce, gücü kazanıma dönüştüren sendikacılık anlayışımızla emeğimizin değerini, alın terimizin ederini iktidarların insafına bırakmadık.
Memur sen bu ülkede eğer bu ülkede eğer bir sıkıntı varsa fedakarlığın alasını yapmalı. Bunu bilin. Ama ama bu memuru bu memuru rahat bırakın. Olursa bir yanlışlık bu ülkede biz kalkar vücudumuzu ortaya koyarız. Alnımızın terini istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Toplu pazarlıktaki maharetimizle, imzamızı doğru zamanda atma hassasiyetimizle, taleplerimize olumsuz cevap verildiğinde sergilemekten kaçınmadığımız dirayetimizle,
Kimse bizden yüzde on dörtlük zamla imza atmamızı beklememeliydi. Sendikacılığın haysiyetine yakışmaz, emeğin izzetine yakışmaz, emekçinin onuruna yakışmaz. yüzde on dörtlük iki yılda zam, memur senin kabul edeceği bir zam oranı değildir.
mali, sosyal ve özlük hakların artmasını, bütçe imkanları mazeretinin son bulmasını sağladık. Milletin egemenliğini, demokrasinin vazgeçilmezi, özgür ve sivil olma iradesinin temel çerçevesi kabul ettik.
Bu tarihi günde, bu tarihi günde sivil toplum kuruluşunun başkanı olarak konuşuyorum. Türkiye'nin en büyük emek hareketinin başkanı olarak konuşuyorum. Bütün milletimiz sokağa insin, hiç kimse evinde durmasın. Sokaklarda arabalar, insanlar, insan seli yürüsün. Bu iş kesinlikle geri püskürtülmek durumundadır. Askeriye içerisinde kripto olarak sızmış olan, millete tuzak kuran bu yapı kendisine sıranın geleceğini anladığında bu milletin gücünü hafife alarak, halkı hafife alarak halka operasyon yapmaya kalktı. Ama en büyük operasyonu şu anda halk yapmaktadır ve bütün millet sokaktadır. Onun için, onun için bu tarihi günde
Teslim alınamaz, özgür ruhlarımızla hain FETÖ darbe girişiminin karşısında meydanları dolduran ilk örgütlü yapı olduk. Sadece sesini değil, sözünü yükselten bir anlayışla hareket ettik. Eğitim davamızın sorunlarını eleştirmekle kalmadık, çözüm önerileri sunduk. Kurucu bilginin üretimi ve paylaşımı için araştırmalar yaptık. Çalıştaylar, sempozyumlar ve kültürel faaliyetler düzenledik. Sendikamızın ruhunu ve felsefesini yaşatan kitaplar yayınladık. Eğitim sisteminde görev ve sorumluluk alan herkese katkı sağlayacak süreli yayınlar gerçekleştirdik. Gelecek için önce kadın, örgütlü mücadelede öncü kadın diyerek kadınlarımızın sendikal hayatta güçlü bir şekilde yer alması her zaman önceliğimiz oldu.
Ülkemizin geleceği, sendikamızın göz bebeği gençlerimizle hak ve emek şuurunu yarınlara aşılamak için çalışmalarımızı sürdürdük. Üzerinde hareket edeceğimiz ortak gerçeklik zeminini ve tecrübelerimizi paylaşmak, bizi biz yapan değerlerin yaşayan örneklerini buluşturmak, bilgi ve tecrübelerimizi zenginleştirmek, sendikacılık kültürünü geliştirmek için teşkilat toplantılarına ayrı bir önem verdik. Yeryüzü bilincini kuşanmış bir nesil olarak tüm dünyada insanlık onurunun ve emeğinin hak ettiği yere gelmesi için çalıştık. Tüm dünyadaki eğitim sendikalarıyla işbirliğini geliştirme çabası içinde olduk. Dünyanın kural tanımaz, kibirli devletlerinin kolektif cinayetlerinin karşısında olduk. Nerede bir mazlum varsa orası bizim sorumluluğumuzdadır diyerek savaşların, terörün, açlığa, hastalığa ve ölüme mahkum ettiği mazlumlara sahip çıktık. Ömürlerini medeniyet davamıza ve sendikal mücadelemize adamış olan başta kurucu genel başkanımız Mehmet Akif İnan olmak üzere örgütlü mücadelemizin önderlerini her yıl andık. Fikirlerini ve hatıralarını yaşatmaya gayret ettik.
Barışın, kardeşliğin, adaletin kahramanları olarak
Zamanı aşan ilkelerimizden, değerlerimizden, hakça paylaşım ve özgürce yaşama arzumuzdan
Türkiye'deki, dünyadaki bütün çalışanlar için
yepyeni bir sendikal kimlik ve değerler dizisi inşa ettik.
özgürlükleri korumanın, emeği yüceltmenin derdindeyiz.
Çağrımız karşılık buldu ve birlerle başlayan yolculuğumuz dört yüz elli bin kişilik bir emek ve özgürlük yürüyüşüne dönüştü.
Emeğin kahramanları olarak biriz, beraberiz ve tek yüreğiz.
Yeni ufuklardan yeni umutlara.